Asidik ortamda başta kalsiyum olmak üzere birçok mineral kemiklerden kana geçerek idrarla atılmaktadır. İleri yaşlarda görülen osteoporozun en önemli nedenlerinden biri de vücudun asiditeye daha yatkın olması diyorsunuz. Peki hocam vücudun vücutta asit olması ne demek? E, zararlı mı? Faydalı mı? Nedir? Bunu bir öğrenelim.
Vücut, vücudun asit olması demek, vücutta e, hem kanda hem hücrelerde hem hücre arasındaki dokularda hidrojen dediğimiz iyonun çoğalması demektir ve çok tehlikelidir.
Tehlikelidir.
Evet, osteoporoz çok önemli ama asit olan ortamda çürüme olur. Nereden biliyoruz? Diş niye çürür? Şeker asit yapar dişi de, onun için çürür diş.
Hmm.
O halde vücut asit olduğu zaman bütün hücrelerde normal fonksiyonlar bozuluyor. Vücut asit olduğu zaman bütün hücrelerde e, enzimler çalışamıyor. Tabii hafif çalışıyor ama yeterli ve etkili çalışamıyor. Onun için sadece osteoporoz değil, tabii osteoporoz çok önemli. Bütün hastalıklarda, şeker hastalığı, kalp hastalığı, kanser hastalığı, artritler, efendim beyin hastalıkları hepsinde gösterildi ki vücudun asiditesi çok fazla.
Hmm.